Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoyu size nereden çekiyorum? Kocaeli Darıca'dan çekiyorum. Ablamın evine geldim. Bayram bugün ikinci günü. Amcamın kızı Ayşe ablamın sitesi var. Komşularının çok güzel çiçekleri var. Ablamın da o şekilde böyle çekerek size ablamın evine kadar gideyim. Bu çiçekleri görmüş ki çekmemezlik olmaz değil mi arkadaşlar? Bakın 40 bin kere maşallah, her taraf çiçek böcek, bu kadar güzellik olur mu? Cümleten de hepinizin bayramı mübarek olsun. Tekrar büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bu şekilde maşallah, subhanallah. Her taraf çok güzel. Ortancalar, galalar geçmiş bu şekilde. Bakın şöyle bir görelim. Sardunyaları. Bakın ileride yaseminler. Vay anam vay, ne mis koku bilemezsiniz. Bu kadar güzellik, bu kadar mis koku olabilir mi? Yaseminler muhteşem. Muhteşem. Çok güzeller. Sardunyalar 40 bin kere maşallah çok güzeller. İleriye kadar gitmiyorum. Şöyle dönelim. Şurada bir minnak felisyamız var. Bu şekilde güller falan filan. Birçok çiçek ama dediğim gibi ortamı göstereyim. Ortam nasıl? Böyle bir ortamda. Ama çok güzel mis kokular var. Yaseminler harika. Çok güzel. Çok da güzel kokulu. Güller bu şekilde. Çok güzel. Ya Yaseminler mis kokulu. Böyle. Çok güzeller. Yine burada sardunyalar. Bu şekilde sardunyalar, yaseminler, lavantalar. Çok güzel bir ortam. Ama o kadar güzel olmuş ki her taraf yaseminlerle birlikte. Aynı zamanda begonviller çok güzel. Zakkumlar çok güzel. Yine burada bir koca begonvil var. Şöyle bir çam ağacı ve çam ağacının altında <laughs> yengem de yanıma geldi. Üzümler çok güzel olmuş bakın. Bayağı benimkinden büyümüşler, daha fazla. Benimkilerden büyükler. Maşallah, subhanallah.
Bu şekilde. Burada mandalina mı limon mu böyle bir şey var. Çok güzel. Kapı önleri bu şekilde. Ablamın kapı önüne kadar sizinle beraber gideceğiz. Normalde bayramlaşmaya geldik ablamla birlikte. Amca kızımın yanına abimlerle birlikte. Çiçekleri de bu kadar güzel görmüşken açmış bir şekilde böyle bir video alalım dedik. Çok güzel burada bir vişne veya kiraz bu şekilde. Yeni dünya bu şekilde olmuş maşallah subhanallah. Burada çiçeklerimiz var bu şekilde. Begonviller ve güller. Ortam güzel. Burada dahyalar var bu şekilde. Güller var. Yine buraya çiçekler dikilmiş. Ve sardunyalar bu şekilde. Sardunyalar da güzel. Maşallah. Böyle. Bu şekilde. Burada bir çok güzel bir gülümü var bu şekilde. Maşallah. Gülün rengi çok güzel. Bakın bundan çelik alıp dikmek lazım. Maşallah subhanallah çok güzel. Yerlerde kır papatyaları, mahmuz çiçekleri açmış, biraz geçmiş. Bu şekilde.
İleride daha güzel çiçekler var.
Çektim çektim orayı çektim. Ayşegül gelmiş bana şey diyor. Tamam. Burada çok güzel bir begonvil var. Begonvil harika. Yeğenimle oğlum orada. Begonvil 40.000 kere maşallah. Subhanallah. Çok güzel. Buradaki mis kokuyu size göndermek isterdim. Yaseminler burada muhteşem şekilde kokuyorlar. Süs yoncaları, kurdele çiçeği, aynı safalar ve çalım ile. Buradan ileriye doğru gideceğiz. Şu begonvili ve gülü çekelim.
Bu şekilde. Buradan ileriye doğru gidelim bakalım burada neler varmış. Burada bir tane erik ağacı var. Maşallah. Bu sene eriklerde çok fazla var. Bizim orada da yaprağından fazla erik var. Bunda da o şekilde çok güzel erikler var. Burada çok güzel bir gül var. Rengi harika. Beyaz zakkum. Çok güzel. Burada çok güzel bir gül var yine. Yasemin. Her yer Yasemin. Maşallah. Bakın burada da çok güzel. Bundan tamam kızım. Yasemin'den ben de dikeceğim. Çok güzel kokuyor. Böyle harika bir güzellik. 40 bin kere maşallah. Subhanallah. Güller aynı şekilde çok güzeller. Burada sardunyalar böyle renk renk sardunyalar. Çok güzel bir pembiş zakkum burada var. Burada bir tane amaralis var. Rengi çok güzel. Bayram şekeri gibi. Maşallah, subhanallah. Böyle. Burada yine güller. Burada çok güzel küçük minnak bir gül var. İyi bayramlar. Burada yine güller çok güzel. Maşallah. Yine karşı taraf gül. Burada sardunyalar, güller ve yaseminler ağırlıklı bir bahçe.
Gözü çiçek var.
Burada yine yasemin böyle eve sardırılmış. Çok güzel. Ortancalar ileride çok güzel. Burada şey var. Kudüs kirazı var. O şekilde. Böyle. Az önümden çekme kızım. Burada yine bir gül. Rengi çok güzel ama geçmeye başlamış. Burada minnak güller. Bunlar çok güzel. Yine buralardaki güller. Buralardaki güller var. Bu şekilde. Bunlar ne çiçeği? Ezan çiçeği mi bilmiyorum. Böyle güzel çiçekler.
Renk burada da muhteşem. Maşallah çok güzel. Yine sardunyalar bu şekilde. Şuraya bakın, aşağılar her taraf çiçek böcek. Çok güzel ama böyle bakın şu kapının önü 40.000 kere maşallah subhanallah. Yine sardunyaların uzaktan çekiyorum. İzin aldım. Ama yine de bu şekilde her taraf çiçek maşallah subhanallah. Yine burada sardunyalar. Orada mor salkım ve yine Yasemin. Burada Atatürk asılmış. Arkasında sardunyalar camın önünde muhteşem gözüküyorlar. Şu şekilde geri dönelim. Ama bunlar ezan çiçeği mi? Ne bunlar? Bu renk. Bu çok değişik. Bunları ilk defa görüyorum ben de. Daha önce hiç fark etmedim bunlara. Yani bu çiçekten fark etmedim. Burada lavantalar çok güzel şekilde mis kokulu lavantalar çok güzeller. Böyle tekrar geldiğimiz yöne geri dönelim. Çiçekleri çekerek. Minnak güller çok güzel. Böyle kısa bir video çekeyim dedim ama aslında burayı gez gez bitmez. Çok güzel ortam, bahçe, dostluklar çok güzel. Ablam ve arkadaşlarının dostlukları muhteşem. Böyle tekrar Begonville Gül'ün yanına geldik. <laughs> Burada budama ve çalışma seni göstermiyorum.
Ben hastalığı temizliyorum.
<laughs> Bu şekilde. Evet, hastalanmış.
Evet, onu temizliyorum.
İlaçlama gerekmiyor mu?
İlaçlattım.
He.
Şimdi ilaçlattım, hastalıklı yapraklardan kurtarıyor.
Anladım. Ama bayağı alttan yukarı olmuş yani.
Evet, o yüzden de alttan yukarı kesiyorum.
<laughs>
Yani bayağı bir gidecekler.
Evet, derin budama yapılıyor burada. Hastalanmışlar. Bu şekilde.
Hiç çekememişsin Ayşegül.
Begonville. Küçük çocuk burada motorla birlikte. Yine burada güller. Tablo gibi ama her taraf maşallah, subhanallah.
Burada çiçekler geçmiş. Buraya dönelim. Böyle. Burası benim ablamın evi. Bu şekilde. Burada neler varmış? Burada da mahmuz çiçekleri. Aha. Wow.
İçeri deniz başka bir şey istemiyorum.
Kaktüsün çiçeklerine gelin. Bakın. Kaktüs çok güzel şekilde her tarafı tomurcuk. Bundan küçük dal ben de almıştım ama bu kadar güzel açtığını bilmiyordum.
Fatma, ondan var mı sende?
Çok güzel. Efendim. Aldım bundan geçen sene ama hiç böyle güzel çiçek açtığını bilmiyordum bunu.
Ha, Atıf abiden değil mi?
<laughs> Aynen.
Tuttu mu?
Tutmuş herhalde, küçük bir parça almıştım birkaç parça ama çok dikenli diye ben bunlardan korkuyorum.
Atıf abi kime verdin buradaki o yavruyu? Kime?
Çok güzeller.
<laughs>
Müşterim var.
<laughs>
Müşteri var daha verim sana.
Ay.
He, bunu yok, bunu ben giderken alabilirim, getirebilirim.
Yok yok, ondan bende var. Yok, ben kaktüs istemiyorum. Çok çok dikenli.
Bundan sen verdin ona.
He he.
Verdin de böyle çiçek açtığını bilmiyordum.
Evet, bilmiyordum öyle çiçek açtığını.
Verdin ondan.
<laughs> Evet.
Bir açtım bir görün.
Kızlar gelin
Harika oluyor.
Çok güzel. Evet, çok güzel maşallah. Her tarafa da tomurcuk çok çoklu şekilde açmış.
Evet, evet, evet.
Yine buralar bu şekilde. Burası ablamın evi. Yaseminler çok güzel. Böyle. Ablamın kapısının önünde mis gibi kokuyor. Burada ablamın gülü. Geçen geldiğimde çok daha güzeldi böyle. Şimdi gül burada geçmiş. Burada ablamın sardunyaları, daha önce ablamın durduğu evin önünü, villanın önünü görseydiniz orası çok güzeldi. Şimdi oradan buraya taşındı.
Söyle, söyle, söyle bilsinler.
Çok güzeldi.
Bu sülalenin en güzel kızı kim?
Burada
İkimiz.
<laughs> Amarales.
<laughs> Ay çok komikler Gül. <laughs> İkimiz.
Çok güzel. Bakın burada ablamın bir pastalyası.
Bana bak. Kız şey ister misin?
Ne?
Soğuk bir şey mi, çay mı?
Ben hiçbir şey istemiyorum abla.
Koydum ama be boş boş olur mu öyle?
İstersem alırım.
Hadi geç.
Heh, tamam sen o şey yap. Burada ablamın şeysi var. Ejder meyvesi var. Ablam ne istersin diyor. Soğuk sıcak.
Ne o?
Kaktüsü. Abla seni çekeyim mi?
Ee,
Bu benim ablam. Her zaman söylüyorum. Lan şimdi öpebilirsin. <laughs> Alttan yukarı çekiyordum görürsün. Canım ablam benim. Yeğenlerim, çocuklarım.
Kızlar şurada olan var mı?
Buradalar. Yengem.
Sen kızım.
<laughs> Saklanıyor yeğenim.
Bu şekilde rudbekyalar, kaktüsler,
Sen şeker kullanmıyorsun. Sen
Birinin telefon çalıyor.
benim gidiyorum.
bahçe yine burası bu şekilde.
Başka var mı şey?
Ama ablamın bak bir saniye size ne göster.
Kızım çay veya Fanta kola.
Size ne göstereyim? Ablamın içerideki bazı süslerini sizlere göstereyim.
Efendim Bilo.
Ha.
Neşe gel çay içelim.
Bir saniye ablamın içeriye gireyim. Bakın içeriden küçük bir şey alayım.
Yok, Mustafa geldi. Kibarlar gelmedi. Yer yokmuş arabada.
Burada bu şekilde bir kazanı ve içinde fındıkları var.
Mustafa ile Fatoş'lar.
Bu şekilde
Ben de çay içeceğim.
ablamın evinde.
Fatoş.
Efendim abla.
Aldı.
Yo, içeceğim.
He, bakın burayı ablama göstereyim size.
İçeceğim.
Burada harika böyle süsleri var ablamın, çok güzel maşallah. <laughs> Ben çok beğeniyorum. Burada da ablamın minnak çiçekleri var, kaktüsleri, dikenler taçları. Burada sukulent şeysi var. Bakın böyle bir, neydi onun ismi? Stiritye mi deniliyor? O kabuğun içinde. O şekilde. Burada ablamın süsleri çok güzel. Lambası. Ama şurası çok çok güzel. Bakın size şu, bakın örgü, ablam bu arada örgüyü de çok seviyor. Böyle bir örgüyle birlikte bu şekilde ablamın bazı şeylerini size göstereyim. Böyle bu şekilde ablam evin içini de eşimle abim orada. Burada bu şekilde yine ablamın eşyaları böyle bu şekilde. Yine burada böyle kuruttuğu bir çiçek ablamın. Öyle. Bu tarafa gidelim. Ablamın buralarda da çiçekleri var, klevyaları falan filan. Ama yurt dışına gittiği için geldiğinde çiçeklerine birçoğu tabii ki ablamın ölmüş oluyor.
Hepsi öldü kız, Belçika'ya her gittiğimde ölüyor.
Bak ablam diyor ki Belçika'ya gittiğimde her çiçeğim ölüyor. Tekrar gelince <laughs> tekrar büyütüyormuş. O şekilde ablamın ama önceki bahçesini görmenizi çok isterdim. 40.000 kere maşallah subhanallah.
Ablamın önceki bahçesi muhteşemdi. Çok becerikli bir hatun kendisi her konuda. Böyle dışarıya çıkayım. Şöyle dur. Efendim abla.
Ben olmazsa burada
Efendim abla.
Kahve köşemi
He, dur. Ablamın kahve köşesini unutmuşum. Kahve köşesi nereymiş?
Kahve köşem burası.
He, bakın. Bu tekrar göstereyim. Dünyalar tatlısı ablam.
Böyle bak.
<laughs> Çoraplara bakın. Bizim Karadeniz çorapları.
Teyzem ördü onları biliyor musun? Bak.
Şöyle.
Bunu da kibar verdi. Çok güzel ama.
Bunu da amcamın oğlu vermiş. Kuzenimiz.
Evet.
<laughs> Ortak kuzenimiz.
Evet. Çaylarını doldurayım onları.
Ablamın meyve tabağını göstereyim. Kahve köşesi ablamın. Bakın. Çok süslü kadın kendisi. Becerikli, hamarat, tatlı, çok genç ruhlu, çok anlayışlı.
Karıştırma. Seninki sağ kolumda, öbürü sol kolumda.
Yani annem doğursa bu kadar tatlısını doğurabilir miydi? Bilmiyorum. Muhteşem. Kendi ablamdan çok.
Nasıl bakarsan öyle görürsün.
Yerim seni. Bak ablam diyor ki nasıl bakarsan öyle görürsün.
Hı.
Ablamdan daha çok Ayşe ablama ben kendi ablamdan daha çok benziyorum.
Benzersin. Benzersin. Her şeyin bende.
Ah, evet ablam da öyle diyor. Her şeyinle benzersen. Ablam benim çok değerli, kıymetlim. Örnek aldığım insan, çok sevdiğim insan. Çok çok kıymetli gerçekten. Bu zamanda tanısanız bu kadar abla güzel bir abla olabilir mi? Kim bu kadar güzel bir abla bulabilir? Böyle tanımanız lazım kendisine. Maşallah, subhanallah benim ablama.
Bunları alayım dedim, bir şey olmasın.
He, he, dur.
Çirkinleşmez.
Bak ablamın burada da süsleri var. Her taraf böyle. Çok güzel. Çok güzeliz. Çok. Böyle tekrar kapı üstünü teyzesinin ördüğü <laughs> Karadeniz patiklerini göstereyim. <laughs> Bu da
Biliyorsun değil mi? Mustafa var ya, Mustafa.
yeğenim, şöyle bir küçücük göster. <laughs> Hiç sormadan gösteriyorum. <laughs> Öldürecek. Ama göstereyim, o kadar güzellik de görünmesi lazım değil mi? Dünya güzeli yeğenim.
Bak hoş gel ablacığım.
Neyse. Böyle sizinle güzel bir video <laughs> çekti. Böyle. Evet, bu sitenin reklamını yaptım. <laughs> Yengem diyor ki güzel bir bu sitenin reklamını yaptın ama gerçekten çok güzel bakın. Böyle ortam harika.
Bayramoğlu.
Ablam dünyanın en tatlı insanlarından bir tanesi.
Hadi gel.
Böyle yeğenlerimle bir masa alayım.
Aha. Aha. Benim emicem geldi. <laughs>
Bizim en küçük emicemiz ve kuzenim geldi.
Kuzenim geldi. <laughs> O dudakları koparırım ben.
Bak buraya.
Koparırım onları.
<laughs> Ablamdan daha küçük emicemiz var bizim.
Selamünaleyküm. Ha, bir manyak daha.
Benim kuzenim geldi.
<laughs> Bir manyak daha diye
Bizim cinsimizde manyak bitmez.
Ve amcam, bayramın mübarek olsun amcacığım.
videoya çekiyorum. Ve bu şekilde
Aleyküm. Ayşe Hatun.
Aleykümselam amcalarımın bir tanesi.
herkes geliyor. Neyse hepinizi öpüyorum.
Vallahi bir tanesi.
Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.
Ay zahmet etme benim vereceğim.
Oo yakışıklım.
Hayırlı bayram.
Bayram mübarek olsun.
Şuna bak.
Bize bayramlar. Sağ ol.
Koparırım o dudakları, yırtarım
Hepinizi
Sen de.
o.
öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Çoluğunuzla çocuğunuzla mutlu mesut güzel bayramlarınız olsun inşallah.
Ben de bakayım istiyorum. Bana da yapın. Bana da yapın.